O akşam çok bıyıklıydım. Cumartesi damlardan sarkıyordu. Kocaman bir kaşık gibi ay denize dalıyordu. Oturmuştuk. İkinci Eylül akşamı yorgunluğu yaşıyordu. Mevsim kadınlar, kadınlar için deri değiştirme vaktini anlatıyordu. Islanmıştık, o ne zaman geçse bir garip hava alıyordu. Dilimizde biz Ademler, içimizde bir at gibi kırbaçlıyordu. Müsaadenizle bir fayton geçiyordu. Bizler ayaküstü iki limon soyuyorduk. Şehir kirpiklerini döküyordu. Derin kahırlı bir senfoni tutturuyorduk. Ah, müsaadenizle. O akşam çok bıyıklıydım, bıyıklıydım ve maya kokuyordum. Ahır uşağı gibi terliydim, cılız hız bir atın peşinden koşuyordum. Bir güvercin konuyordu. Düşünüyordum, düşünüyordum, alabildiğince özgür. Bir adam oturuyordu, dudakları ellerinde. Soyut bir resim gibi yaklaşıyordum. Uğrayınca bir rüzgar hışmına hava değişiyor.
Denize saçları uçuşuyordu. Az kaldı. Sağır bir adam yaklaşır yanına, alabildiğince ince utangaç, cılız bir buğday başı gibi sallanır ve biz bahse gireriz. Ya bu gece deniz ayı ya dahi denizi yutacak. Müsaadenizle.